91. Yılda Atatürk'ün Işığında Seçerim, Seçilirim, Varım temalı programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programımızın ilk bölümü bugün sizleri Bodrum Belediyesi Nurol Kültür Merkezi fuaye alanında karşılayan özel bir sergiyle başladı bildiğiniz gibi.
Bu tarih sadece bir hak kazanımı değildir. Bu tarih bir milletin kendi geleceğini kadınlarla birlikte kurmaya duyduğu inancın, cesaretin ve vizyonun adıdır.
Bodrum ise bu tarihsel dönüşüm sürecinin yalnızca bir tanığı değil, aynı zamanda aktif bir parçası olmuştur.
Bir kadın ve daire başkanı olarak şunu gururla ifade etmek istiyorum ki Sayın Valimizin o dönemde açtığı yol bizlere bir ışık olmuştur. Bu vesileyle şehrimize kattığı tüm değerler için Sayın Valimize, kurumum ve şahsım adıma saygı ve minnetlerimi sunuyorum.
Şimdi birinci Artemisia, ikinci Artemisia.
Bu toprakların erkekleri hiçbir zaman bir kadının yanında olmaktan, ona destek çıkmaktan geri durmuyorlar, cesaretlendiriyorlar. Bu toplumdaki kadınlar olarak büyük şansımız muhtemelen bu.
Evet, kadın olarak siyasette var olmak gerçekten hiç kolay değil. O ağırlığı ben de çok defalarca üstümde hissettim.
Hiçbirimizin elinde sihirli değnek yok. Yani hem buradaki arkadaşlarımın hem de salondaki herkesin, tüm kadınların bir anda bir şey olmuyorsunuz.
Umutlu olmak, var olmanın vazgeçilmez koşuludur. Biz yapmamız gerekenleri yapalım. Hayat kendi akışı içinde bize meyvelerini mutlaka verecektir.
Beyaz Saray'ın bahçesinde ağırladılar. John Kennedy çıktı, güzel bir konuşma yaptı. Türkçemiz hakkında, diğer taraftan Almanca onlara ufak ufak öğretmeye başlıyorum.